Multiplayer'dan herkese merhaba. Bugün e, yeni bağımlılığımız Path of Exile ikiyi konuşacağız. Oyun e, şu an erken erişimde, ücretli erken erişimde ama çıkış yaptığında yani onun da iki bin yirmi beş içerisinde olması bekleniyor. Ücretsiz olacak ilk oyun gibi. E, üçümüz de farklı şekilde Path of Exile bağımlılığını tattık ve görüşlerimizi paylaşacağız bugün birbirimizle oyun hakkında. Nasıl buldunuz abi oyunu?
Sarp, istersen sen başla çünkü yani e, bu türe en aslında yeni olan da sensin. Daha evvel bir işte e, Diablo oynadım biraz bildiğim kadarıyla. Diablo dördü oynadım bu arada, yani ona da daha öncekiler vesaire değil.
Evet abi.
Path of Exile'in ilkini de oynamamıştın. Nasıl abi senin tecrüben?
Abi ben bir kere öncelikle erken erişimde daha sorunlu bir şey bekliyordum. Oradan başlayayım.
Ha, güzel.
Acayip sorunsuz geldi bana. Yani herhangi bir bug bilmiyorum siz karşılaştınız mı ama herhangi bir şeyle karşılaşmadım yani. O yönden yani bayağı şaşırdım ilk başladığımda. Ya onun dışında da benim için çok iyi gidiyor abi şu an. Yani es- es- eskiden çok uzun süre WoW oynadım. Ondan sonra da hep rekabetçi oyunlar oynadım. Ee, bu tarz bir şeyi işte Diablo'yu çok az oynadım. İlk defa oynuyorum. Birini de oynamamıştım. Abi sanat yönetimine bir kere bayıldım.
Evet.
İnanılmaz. Biraz kendi alanımdan gireyim. Oyun mekanikleri falan sizin işiniz.
<chuckles>
Ee, sanat yönetimi, ambiyans, mekanlar inanılmaz yaşıyor. Yani bazen artık şuradan kurtulayım, çıkayım şu ormandan falan diye böyle sinir stres oluyorum yani öyle söyleyeyim.
O oradan girdiğin çok iyi oldu abi bu arada. Hani hakikaten oyunun da zaten şey e, çok yani ilk oyunda da vardı ama buradaki hani görsel e, şeye de hani kaliteye de e, daha da yük- yüklenmişler. Tasarım olarak da inanılmaz güzel yüklenmişler ki zaten hani insanların yani bu türü seven, en azından uzun süredir takip eden insanların en çok karşılaştırdığı oyun olan Diablo ikinin e, atmosferini çok net yaşatan, hani hem ışıklandırmasıyla hem işte çizilmiş atmosferiyle hem işte ağırlığıyla, yetişkinlere yönelik yapısıyla falan e, gerçekten çok iyi iş çıkartmışlar. Hem çeşitlilik çok fazla. Daha ki oyunun yarısı yok. Hani ilk üç act var. E, sonraki üç act de gelecek daha sonra vesaire ama yani buna rağmen inanılmaz derecede fazla çeşitlilik de var. E, şeye de sokuyor, havasına da sokuyor. Yeri geliyor seni böyle e, sık yani şey yapıyor. Yani ruhunu daraltıyor. Yeri geliyor e, açık alanlarda daha böyle bir şey oluyorsun.
Doğru.
Ferah ferah kap kapışıyorsun falan. Onu bayağı güzel başarmışlar.
Abi ben bir ara şey yaptım. E, eski laptopla oynamak durumunda kaldım. E, hani bin seksen falan da oynatıyordu da ilk deneme olarak daha da böyle yedi yüz yirmi falan daha da düşük çözünürlüklü açtım. İlk öyle bir açıldı ki gerçekten böyle Diablo iki görselliğinde çıktı.
<chuckles>
Atmosfer de birebir olduğu için hakikaten böyle Diablo ikiyi ilk oynadığım zamana döndüm. Bu arada Diablo ikiyi ben çıktığı dönem oynamadım. İlk oynadığım zaman da aslında günümüze yakın zamanlar ama eski bir laptopta oynamıştım ve orijinal halini oynamıştım. Yani gerçekten o hissi tekrar yaşattı bana.
Abi şey ne oynuyorsunuz bu arada Class?
Abi ben ilk bayağı düşündüm yani hepsine gözüm kaydı o asma anında hangisini alsam diye. Mercenary'yi oynamak istiyordum yeni olduğu için, bir de ilgimi çekiyordu, bayağı farklı da gözüküyordu. Yani dümdüz böyle ok atıyor gibi duruyor aslında da detaylandırılmış haliyle felaket bir şey oluyor. O beni çok düşündürdü. Sonra Monk'a kaydım. Monk'la oynuyorum. Ama en yakın fırsatta Mercenary'den başlamak üzere bir iki karakteri daha deneyeceğim.
Ben Mercenary oynadım abi. Ee, tam işte dediğin sebepten ötürü. En yeni hani mekaniklere de sahip olan karakter gibi o gözüküyordu. Hakikaten de öyle. Yeni eklenen silahı da var. Ee, Ve işte hani o silahın, yani silah dediğimde crossbow aslında. E, bayağı böyle değişik mekanikler, değişik skill'ler falan da kullanmışlar. Memnun olduğum yanı var, memnun olmadığım yanı var karakterle alakalı. Ama şey de var. Hani e, te, hangi karakteri seçerseniz seçin onu da oynamanın birden fazla yolu olduğu için e, çok sıkıntı olmuyor. Mesela Crossbow'u çok da beğenmedim çünkü çok fazla e, yükleme zamanı falan filan vardı. Sonra ben direkt e, karakterin özellikle e, uzmanlaştığı direkt işte el bombaları e, üzerine bir build yaptım. Şu an inanılmaz memnun devam ediyorum hayatıma mesela.
Ben abi direkt görmemiş gibi Fire Mage yaptım.
Mantıklı ama.
Full full fireball, full şey. A O E damage'la ilerliyorum. Baya- Hatta abi çok şey beni rahatsız eden bir durum var. Şöyle bir şey buldum abi ben, ceset patlatma mevzusu var oyunda.
Aynen.
Abi kendimi çok kötü hissediyorum ama hayatımı şu an ceset patlatarak geçindiriyorum, öyle söyleyeyim.
Bu arada yani şeydir mesela Diablo'larda da Necromancer'ın Corpse Explosion skill'leri vardır. Diablo ikide de vardır. Şeyde de vardır. Hani bu, bunu bazen bile sadece sen de yapmazsın. Yani oyunun en ikonik şeylerinden bir tanesidir. Yakalaman da ilginç olmuş bak onu. Peki şu an aslında siz hangi aşamadasınız? Bir minik konuları konuşalım. Ya ben oyunun endgame'ine geldim. Ee, yaklaşık seksen level oldum. Şu an yetmiş bir, bir şeylerdeyim. Şu an ezberimden söyleyemedim de o <laughs> levelime bakmaktan çok oynadığım için e, şey yapamadım. Tam şu an levelimi söyleyemedim ama seksene yaklaştım diyebilirim. Map'lere dönüyorum. Endgame map'lere dönüyorum. Siz ne durumdasınız?
Abi ben kırk bir veya kırk ikiyim. Dün Viper'ı kestim. Galiba Act üçün son boss'u galiba.
Ha, okey.
Son boss'u değil mi bilmiyorum.
Yok, değil.
Devam ettirtti.
Değil ama aynen.
Ozan beni öyle kandırdı. Bu arada Ozan da inanılmaz. <laughs> Ozan da bizden. Ozan da birbirimize inanılmaz item atıyoruz abi.
Co-op oynuyorsunuz, evet.
Çünkü ona devamlı, o da Mercenary oynuyor. Ona devamlı benim itemlerim çıkıyor. Bana da onunkiler çıkıyor. Dün ona tur- turuncu bir başlık falan verdim hatta yani.
<chuckles>
Bayağı yardımlaşı oynuyoruz. Bir şey daha anlatacağım. E, Tunca'nın lafını şey yapmış olmayayım. Kurt boss'u biliyorsunuz değil mi abi?
Evet.
Act birin başındaki. Ben onda bu arada bir kırk kere falan öldüm.
Aynen.
Ondan sonra Ozan'ı çağırdım yardıma. Beraber de bir yirmi kere öldük abi.
Boss zorluklarına da değineceğim ben de. Değinmek de istiyorum ama Tunca Bey siz önce ne durumdasınız onu e, şey yapın.
Abi ben çok fazla vakit bulamadım. Act birin sonunda kaldım. Ya bayağıdır oynamıyorum.
Ha.
Bir
Okey.
Kurt boss'ta mısın?
bir haftadır falan neredeyse. Ben en son şeyde kaldım. Şeyi geçtim. Ee, Executioner'ı falan geçtim. Onun üzerine gel bak bir tane daha kesmiş olabilirim, hatırlamıyorum.
Ha, aynen.
En net hafızamda kalan Executioner ama.
Executioner. Peki şeye ne diyeceksin ya? Madem buradan hani Executioner'da demişken e, ya boss zorlukları konusunda bir minik konuşalım istiyorsanız. Çünkü çok konuşulan bir yanı oldu. E, ilk oyunda da olmayan, hatta action R P G oyunlarda çok fazla görmediğimiz, hani ya aslında görüyoruz hack and slash işte ya Diablo ikide yoktu, Path of Exile birde de yoktu, Diablo üçte dörtte falan da aslında çok da öyle mekanikler yok ama birazcık daha böyle e, third person aksiyon rol yapma oyunlarından da hatırlayacağımız şekilde böyle e, belli boss mekanikleri vesaire falan da eklenmiş durumda. Yani bossing her ne kadar tabii ki ya insanlar Souls-like falan diyorlar da o kadar zor değil bir kere. Onu çok bariz söyleyeyim. Ama oradan da böyle bir takım dersler çıkartılmış, oyuncular şey oyuncuların böyle bir ekstranın önünde engel olsun diye ekstradan böyle bir gelişigüzel gelip işte brute force'la dümdüz böyle bam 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 vurup kafa kafaya kapışıp gitmesinlerden gitmesin istemişler ve ona göre tasarlamışlar boss'ları. Ee, ama sizin tecrübeleriniz nasıldı? Ee, zaten Sarp söyledi biraz. Ben bayağı öldüm dedi bazı boss'larda ama.
Ya bence o kadar zor değil. Ya zor tabii ki de hani dediğin gibi böyle Souls zorluğu ya da yok arkadaş bunu geçemiyorumluk bir durum yok. Yani bunu yaşayabilirsiniz bu arada. Hani yaşamak imkansız kolay diye demiyorum. Ama şey yani böyle kitlenip kalacak kadar uzun süre e, bir zorluk yok bence. Kitleniyorsanız ya e, karakterinizde belki bazı şeyleri değiştirmeniz gerekebilir, stratejiniz yanlıştır. Ya bir çıkış yolu var yani, o kadar da böyle e, kompleks bir zorluk yok bence. Ama tabii ilerlediğinde diğer eklerde daha da zorları vardır belki. Ben en azından e, başlarda hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım.
Sen abi ilerledikçe biraz daha rahatladın mı?
Yani
Mesela
ben abi ilerledikçe rahatladım. Boss zorluğu mevzusunda da şu var. Zaten aslında bunu söyleyecektim. Bu çok hoş. Mesela her boss'a göre işte bir resist çıkman gerekebiliyor veya bir boss'a bir skill'in tutmuyorsa skill değiştirmen gerekiyor.
Aynen.
Orası da beni inanılmaz sardı. Yani e, bir plan yapman gerekiyor abi. Böyle dandun. Evet yani size çok zor gelmemiş olabilir.
Yok, mümkün değil.
Bana o kurt boss çok zor geldi bu arada. Oyunu bırakmayı bile düşündüm. Yani yok tamam geçemiyorum falan kaldım burada diye düşündüm yani.
Abi
Dedim abi Ozan'ı çağırdım işte yani telefon açıp adama abi abi gelsene falan diye geldi beraber de öldük.
Abi Onun sıkıntısı da şu olabiliyor bazen. Hani ya bazen bazı bosslar ters geliyor hakikaten. Senin karakter sınıfını oynadığın skilline vesaire falan göre. Ama bazen de mesela şey hani e, yeter ya tam ne yapman gerektiğini anlamıyorsun. Güçsüz kaldığın olabiliyor ya da ne bileyim işte eşyanı e, daha iyi bir eşyayla değiştirmen gerektiğini falan fark etmediğin olabiliyor. Şimdi e, birine çağırdın, arkadaşın kesti. E, bir sonrakinde de takılacaksın çok temel bir şeyi yanlış yapıyorsan. Onun ne olduğunu da e, bulman gerekiyor. Kaldı ki hani şey bosslar, ben özellikle de şey üzerinde durmaya çalıştım. Hani ilerledikçe rahatladım mı vesaire diye. Çünkü şöyle başlangıçta birazcık daha zor arkadaşlar. Çünkü hani oyuna başladığınızda zaten hani doğal olarak leveliniz de düşük. E, hani elinizdeki kullanabileceğiniz araç sayısı falan da düşük. Yani skill de olabilir bu, eşya da olabilir. E, karşınıza çıkan problemleri büyük oranda hani bir takıldığınız boss'ta falan iki şeye dikkat ettiğinizde çözüyorsunuz. Birincisi e, boss'un ataklarını gerçekten kendiniz dodge'layabiliyor musunuz? Yani okuyabiliyor musunuz? Düzgün saldırabiliyor musunuz? Onun e, verdiği hasara karşı e, hani şeyiniz iyi mi? Resistance'ınız falan iyi mi? Eğer ihtiyaç varsa ya da siz onun zayıf olduğu yere vur, yani şeye vurabiliyor musunuz? Hasar tipini vurabiliyor musunuz gibi şeylere biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor başında oyunun. Çünkü zaten dediğim gibi hani sınırlı bir gücünüz var e, ve ona göre hani hareket edebiliyorsunuz. İkinci mevzu da şey olabiliyor. Yeteri kadar leveliniz yüksek mi? Baktınız ki hani eşyalarınız güzel, kaçıyorsunuz da falan ama ya bir tane tutturunca ölüyorsanız ha, orada belki işte belki canınız az olduğu için bir eşya değiştirmeniz gerekebiliyor. Ya da böyle bir veya iki level hani bir önceki bölüme, yani bölüme dediğim bir önceki alanı birazcık daha böyle e, farmlayayım da experience kasayım öyle geleyim diyebiliyorsunuz. Bu ikisi de çoğu zaman yani yüzde doksan doksan beş oranında e, çözüyor problemleri. E, benim mesela hani yirmi kere otuz kere öldüğüm e, bir tek Act iki boss'u mesela var. E, onda da işte hani e, dediğim yöntemle çözdüm. Döndüm bir iki level e, kastım. Ve geri tekrar girdiğimde hani şeyi de görmüş oldum. E, ben aslına bakarsanız e, şey hani çok aslında temelde yapmam gereken şeyleri yapıyormuşum ama under level olduğum için çok yani hızlı hızlı gittiğim için bir yerden sonra e, takıldığımı falan filan gördüm. Onun dışında çok defalarca öldüğüm bir kısım olmadı. Zaten şey var. Şimdi oyunun ilk üç act'i var şu anda. İkinci üç act'i gel, gelecek de onun yerine daha yüksek bir zorlukta aynı ilk üç act'i oynuyorsunuz ilerlerken. E, ikinci sefer oynadığımızda buna Cruel zorluğu diyorlar yani. İkinci zorluk diyelim hadi. E, hikayenin ikinci zorluğu diyelim. E, orada yani zaten bossları da biliyor olmamdan ötürü, ilk seferde oynadığımdan vesaireden ötürü yani hiç takıldığımı da hatırlamıyorum. Zaten karakterim de e, ikinci zorluk seviyesine başladığımda kırk beş elli level arasında bir yerdeydi. Dolayısıyla yeteri kadar skillim de vardı. Güzel eşyalar da düşürmüştüm. E, yeri gelmişti işte craft yaparak daha eşyalarımı güçlendirmiştim vesaire falan filan. E, ikinci de o zorluk kalmamış oldu. Ta ki endgame'e kadar. Endgame tarafında birazcık daha böyle über bosslar falan işin içine girdiğinde tekrar zorlaşma geliyor. Ama velhasıl kelam boss tarafıyla alakalı son şunu da söyleyeyim. Başka bir mekaniğe de geçebiliriz ondan sonrasında. Ee, gerçekten iyi tasarlamışlar. Gelişi güzel, işte hani akılda kalmayan, gelip vurup geçtiğin, tek attığın falan hani e, mesela yani ben Diablo dörtte falan hatırlıyorum. E, karşılaştığım pek çok e, boss'u yani ilk denemede ve gayet rahat bir biçimde diğer normal düşmanlara ne yapıyorsam onu yaparak geçtiğimi falan filan e, hatırlıyorum. E, böyle olunca unutuyorsun o bossları da, akılda kalıcı bir şey de olmuyor. Ya da kendin e, yeteri kadar güçlü müyüm önümüzde karşımıza çıkacak olan zorlukları aşabilmek için gibi soruları sormuyorsunuz. Bunu yapmak açısından bayağı güzel bir tempo tutturmuşlar.
Abi bir de bence şey çok fark yaratmış. Ee, W A S D kontrol, gamepad desteği ve de dodge roll.
Evet.
Ya şimdi Diablo'da da yuvarlanabiliyordun da orada böyle daha bir refleks gibiydi, bir cooldown'u falan da vardı diye hatırlıyorum.
Aynen.
Burada direkt sınırsız sürekli yuvarlanabiliyorsun. Yani bu hem kaçınmanı sağlıyor, hem bazı savaşlarda anlık hemen tekrar doğru pozisyon almana yarıyor. Hem bazı skill'leri iptal edebiliyorsun. Yani çok faydalı olmuş. Karakter hakimiyetini de arttırmış. Zaten dediğim gibi W A S ben klavye kullanmadım. Gamepad'le oynadım da yine aynı kafa sonuçta. Yani birebir o karakteri kontrol edebilmek, tuş tuş, e, sınırsız yuvarlanabilmek falan. Yani çok basit şeyler gibi gözükse de bence oynanışta bayağı fark yaratmış.
Gamepad rahat mı abi ya?
Aynen öyle.
Çok fazla skill yok mu gamepad için?
E, beni zorlamadı abi. Çok temiz yapmışlar. Çünkü yani hepsini ayrı bir tuşta aslında alıyorsun.
Aynen.
Atıyorum bir, bir dizi var, bir tuşa basıp onları alıyorsun. Öbürünü farklı tuşta alıyorsun. Yani pratik alışıyorsun. Ha bir de sanat tasarımı falan demişken yani hikaye anlatımı falan da biraz daha bu oyunda böyle önemsenmiş gibi duruyor. Biraz daha ağırlık verilmiş gibi ama tabii hep Diablo ile kıyaslayarak gittiysek yani şey seviyesinde sinematikler yok tabii ki aslında.
Evet.
Diablo'nun kalitesinde sinematikleri yok ama gayet bence yeterli yani beklenti açısından.
Aynen. Şu açıdan
Diablo ayrı bir seviye çünkü sinematikte hala.
ya so- son oyunlarda Diablo üç ve Diablo dörtte bir de böyle hani iki türlü aslında sinematik ekliler. Bir sevdiğimiz kaliteli o sinematikler.
Yani onu, onu diyorum.
Ee, o, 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 o seviyede değil ama şey seviyesinde var. Şimdi bu yeni oyunlarda bir de şey yaptılar. Böyle çizim yöntemiyle yaptıkları falan böyle bir hani e, biraz böyle slideshow gibi izlediğin ama güzel gene kaliteli, hareketli falan böyle bir şeyler yapıyorlar Diablo tarafında artık onları da hani aralarda ara sahne olarak kullanıyorlar. Ona benzer şeyler yapmışlar.
Onlar var işin içerisinde. E, ama onun dışında o, e, böyle in-game, oyun içi, e, çok fazla oyun anlatımına falan odaklandıkları bir şey yok. Birazcık daha kendiniz keşfedin, işte, e, diyaloglar üzerinden gidin falan dedikleri bir yanı var. E, ki o da açıkçası bana kalırsa yetiyor bu tür, e, içerisinde. Yani bu tür aşina olmayan insanlar az bulabilirler ama bunu kesinlikle söyleyeyim. Ama işte dediğim gibi Diablo ikilerden, Path of Exile birlerden işte vesaire hareketle gelen insanlar için gayet net bir biçimde ne yapıyoruz, niye yapıyoruz bunları güzel de anlatıyor. Ee, ve ilk oyuna nazaran birazcık daha da şey, hani daha anlaşılır. Çünkü ilk oyunda oynayanlar varsa şey falan yaşayacaklardır. Ya bir dakika, biz bu act'te bu görevden ön-, önce mi yapıyorduk şu sıradaki görevi yoksa diğerini mi yapıyorduk diye kafa karıştıran bir, hani dallanıp budaklanacağım derken kafa karıştıran yapısı vardı. Onu birazcık daha, e, şeye oturtmuşlar. E, bir düzleme oturtmuşlar.
Peki hiç sıkıldınız mı Sarp, özellikle sen?
Abi hiç sıkılmadım genel olarak ama şunda, şu beni biraz sıkıyor ama ça- çaresi geliyormuş bu arada yeni patch'te. Ee, haritayı bir haritayı tamamen neredeyse temizledikten sonra bir yeri bulamadıktan sonra dön haritanın en başına yardır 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 en başına koş. Aa orası da değilmiş öbür köşeye koş kısmı beni biraz sıkıyor ama şu an şey geliyormuş galiba.
Geldi.
Ee, geldi mi?
Şu an iniyordur Steam açıksa arkada. Şey diyeceksin değil mi?
Aa yok yok indirmedim.
<laughs> Checkpoint...
Artık harita içi de şey geliyormuş. İşte portal mortal gibi bir şey sanırım.
E, yok şey, checkpoint noktaları var. Haritaları ilk oyundan daha büyük yapmışlar.
Ha, aralarında gezebileceksin.
Evet, o, o hani şey var. Mesela önemli bir, e, boss savaşına girecekseniz bir checkpoint var yakında.
Güzel.
Ya da ne bileyim point of interest dedikleri, yani orada işte atıyorum bir loot alanı vardır. Ya da ne bileyim işte özel bir hani, e, boss olmasa da böyle rare monster olan bir yer vardır. Ya da ne bileyim böyle bir kamp vardır alışveriş yapabileceğim falan. Bunların yakınına, e, checkpointler koymuşlar. Bu checkpointler arasında hani şey yapabileceksiniz. Işınlanabileceksiniz. Işınlanabiliyorsunuz. Daha doğrusu ben de indirdim ama yani denemedim daha. Bizzat kendim görmedim. Çok yeni yani. Hani geleceğini söylediler ve getirdiler. Ben de henüz test etmedim ama evet bu şey ya bu tür oyunların Diablo'da da aslına bakarsanız biraz vardı. Ee, backtracking dedikleri aynı yolları tekrar dönme, tekrar arama yapma, e, problemi hep vardı. Diablo dörtte özellikle bunu azaltmaya çalıştıkları zaman da şöyle bir sıkıntı yaşadılar. Abi haritaların hepsi birbirine benziyor. Çünkü şey gibi yapmak zorunda. Kendine dönen bir yapıya çevirmek zorunda ki o backtracking'in azalsın falan gibi derken, e, yani akılda kalıcı gene ya, e, bir şey kalmıyor. Bütün dungeonlar birbirine benziyor. Bilmiyorum yani Diablo dördü sen de bayağı oynadığını hatır, yani biliyorum Sarp. Yani katılır mısın ama ya ben inanılmaz kötü buluyorum mesela dungeon yapısını, e, şeylerin Diablo dördün. Burada, burada o problem yok. Bir de geniş geniş alanlarla falan da olunca, e, hem bir ihtiyaç doğuyor hem de aslına bakarsanız, e, olması gerektiği gibi olduğunu hissediyorsunuz kısmen.
Bu arada o ihtiyacın hemen karşılanması çok hoşuma gitti genel olarak abi.
Abi evet. Kesinlikle katılıyorum.
Ya.
Yani ben şey gibi yapacaklar diye düşünmüştüm. Şimdi bir de önümüzde Noel ya, bunlar tatile çıkarlar, bunlar kesin Ocağa Şubat'a kalır falan diyordum. Ee, erken erişime çıkarttıklarından beri G G G ekibini zaten orada bir te- e, tebrik etmek lazım. Hatta ilk mesela Path of Exile birde sezonların içerisinde birazcık ayak direttikleri de oluyordu. Mesela yani sezon içinde çok değişiklik yapmazlar. Muhtemelen sezon içerisinde zaten çok da değişiklik yapmamak gerekiyor falan ama Aynı mantığı burada da hani hareket ettirip şey hani arkadaşlar notlarınızı almaya devam ediyoruz. Biz bir sonraki patch'te bunların hepsini toptan yapacağız diyebilirlerdi. Hayır, iki tane büyük patch çıkartıp bir tanesi mesela ilk patch'le beraber dodge roll'da şey falan vardı. Ya çok takılıyordun. Karakterinin e, hitbox'ı herhalde büyüktü. Hani yeteri kadar kaçamıyordun, edemiyordun. Bilerek yapmışlardı onu biraz da. Yani düşmanların içinden geçip gitme falan.
Üstüne çullanıp seni yirmi kişi dövmeye başlıyor ya bir anda direkt ölüyorsun.
Evet, <laughs> mesela o, o ondan çok net kaçabilmeni de hani çok kolay kaçabilmeni de istemiyorlar. Kaçabilmeni istiyorlar ama çok kolay kaçabilmeni istemiyorlar diye böyle bir şey vardı. İnsanlar çok tepki verince onu düzelttiler. İkinci mevzuda he, hem e, karakter yeteneklerini para karşılığı respec edebilme mevzusunda biraz ucuzlamaya gittiler. Hem de bu waypoint, şey waypoint diyorum, checkpoint arasında ışınlanabilmeyi getirdiler falan. Ben de gerçekten hani ya oyun çıkalı işte altı Aralık'ta aslında e, erken erişime başladı. E, biz on sekizinde çekiyoruz yani on iki gün olmuş hani çıkalı. İki tane büyük patch getirdiler ve hızlıca kulak verdiler. Ben de hani beni de memnun eden bir şey oldu bu açıdan. Yani erken erişimde oynamayı düşünüyorsanız, ben para vereceğim oynayacağım diyorsanız açıkçası bu bence almak için bir sebeptir. Çünkü şey hani alıp e, kardeşim bunlar düzeltilmeden oynanmazmış diyeceğiniz bir şeyle karşılaşma ihtimaliniz az. Karşılaşırsanız da hızlı çözüyorlar. Umuyorum ki aynı şekilde devam edeceklerdir dedikten sonra
En kötü ihtimal şey dersiniz. Çok pardon abi, biz bu siz bilmezsiniz, biz bu dungeon içinde bir o köşeden bir bu köşeye koşuyorduk, siz daha o zaman yoktunuz dersiniz.
aynen. <laughs> Ben şey kısmına da minik değinmek istiyorum. Şimdi erken erişimde alabilirsiniz gönül rahatlığıyla dedim ama almanıza gerek var mı? Şöyle, eğer ki ben hani ilk kez bu tarz bir oyunu oynayacağım diyorsanız bence gerek yok. İlk Path of Exile'ı oynayın. Zaten bedava. Bedava çıkınca bunu da bedava oynarsınız. Hiç kasmayın. Ama ben Diablo dörtte oynuyorum. Bu türü de seviyorum. Path of Exile'de sevmiştim. E, alayım mı, mı? Yeteri kadar içerik var mı? Pişman olur muyum falan filan diye düşünüyorsanız bence pişman olmazsınız. Onu söyleyebilirim. Yani ama koştur koştur satın almanızın da çok bir manası yok. Dediğim gibi benim gibi ya da işte e, direkt kendimden örnek verdim de yani bu türü seven bir insansanız ya ben, ben duramazdım. Öyle söyleyeyim oynamadan.
<laughs> Ya zaten en büyük <laughs>
Ya ben katılmayacağım sana orada. Çok pardon Tunca. Bu türün hastası değilseniz bile ben tavsiye ediyorum yani. Ben bu türün hastası değilim ama çok iyi vakit geçirtiyor bana yani.
Değil mi aslında? Evet.
Şu an çok keyiflendiriyor. Pardon Tunca.
Ya şey zaten hani şu an atıyorum oynayacak oyun arıyorsun, para harcamaya hazırsın, alayım mı? Ha, o zaman evet ya erken erişime göre gayet iyi içerik var konuştuğumuz gibi. O kafayla tabii alınır ama acelen yoksa ben başka oyunda oynarım diyorsan Orhun'un dediği gibi bekle, bedava olunca oyna.
Evet.
Çünkü şeyi de unutmayın, hani bu erken erişimde şu an çıktı. Şu an oyuna girdiğinizde hoşunuza giden bir şey de değişebilir. Hoşunuza gitmeyen bir şey de değiştirilebilir.
Ha mesela.
Ya bu oyun hala yapılmaya devam ediliyor. Tabii erken erişimden çıktıktan sonra da belli şeyler zamanla dengelenir, eklenir, çıkarılır. Yani bu oyunun yapısı bu kafada genelde ilerler bu tarz oyunların.
Aynen. Ba- Bak mesela hoşa gidilmeyen bir değişiklik de şu oluyor. Ya değişiklik değil aslında. Bu türün içerisinde çok olan bir şey bu sezon sezon oynandığında. Mesela bazı insanlar karakterlerine çok güçlü bir build yaptılar. Ama yani o build'in içerisindeki bazı skill'ler ya, yani çok güçlü olmasının sebebi o skill'lerin problemli çalışması. Onu düzelttiler. Onu düzeltince insanlar isyan etti. Mesela hani benim benim e, karakterim güçsüzleşti falan diye. Ama halbuki bunlar çok sık yapılan bir şey. E, ama yine de sonuç itibariyle insanlar hani e, haliyle demoralize oluyorlar her seferinde. Ben de mesela za-, yani zaman zaman yaşıyorum yani bunu kendi karakterim güçsüzleştirildiğinde. E, işte Diablo dörtte de yaşadım. İlk Path of Exile'da da yaşamıştım mesela. Hani böyle şeyler de olabiliyor. Dolayısıyla bu tarz şeyler çok canınızı sıkıyorsa gene tam sürme çıkışında bekleyebilirsiniz.
Ben lootları
Yani çok da canınızı sıkmasın ama yani. Bir skill'le de yüz kişiye elektrik
Evet.
<laughs>
çarpmayı verin yani.
Aynen. Ve şey var hani ya bir şey nerflendiği zaman adamlar da zaten hani a-, çok açık söylüyorlar bunu. Hani biz karakteri bitirmek için yapmıyoruz bunu. Alternatif olduğundan emin olmaya çalışıyoruz. Eğer ki hani bir sıkıntı varsa bir sadece çok güçlü olanı düşürmüyoruz. E, güçsüz kalan daha az tercih edilen skill'leri de bufflıyoruz diyorlar ki yapıyorlar da bunu. Öyle bir yanı da var yani. Ama sonuçta oyuncu her zaman haklıdır. yüzde doksan dokuz haklıdır diyeyim. Her zaman haklı olmayabiliyoruz bu arada da. Ee, böyle bir durumdan rahatsız olan adamı da anlarım. Erken erişime çıktığında oynarsınız arkadaşlar. Yani çok dert ediyorsanız.
Ha ben genel olarak savaşları, karakter kurma seçeneklerini falan çok sevmiştim de bir lootları çok sevmemiştim. Ya bazen böyle kesiyorum kesiyorum düşen şeyler çok tatmin etmiyordu. Mesela onun üzerine Sarp'ın anlattığı gibi ben de şeyi gördüm. Loot'a güncelleme gelmiş.
Aynen.
İşte şu daha sık düşecek. Gelecekte de şunu şunu değiştireceğiz falan filan diye. E, anında en azından bir e, birilerinin dinlediği bir şeyler yaptığını görmek güzel hissettirmişti. Yani benim tek yaşadığım dert loot'tu ama o da böyle aman aman ya bu oyunda böyle oynanmaz bu loot'la falan dedirtecek bir şey değildi. Sadece ya biraz daha böyle değerli bir şeyler düşsün, biraz daha güzel gözüken bir şeyler düşsün diye bir isteğim oldu yani, ne yalan söyleyeyim. Onun dışında ama gayet keyifli geçti.
Pekala. Ya benim ekstradan da aslında şu aşamada çok da konuşulacak bir şey yok. Ben bana kalırsa tam sürüme çıktığı zaman da tekrar konuşulacağını düşündüğüm bir oyun. Hani açıkçası Path of Exile iki. En azından erken erişim odaklı olarak tecrübelerimizi paylaşmış olalım hani diye de aslında bu videoyu yapıyoruz ve hani çok da ekstra eklemek istediğim, üzerine konuşmak istediğim benim bir şey kalmadı. Sizin varsa.
Benim iki tane şey var abi. Birincisi kıyafetler çok çirkin abi ya.
Öyle.
Koskoca
Abi ha çok
<laughs>
mage'im, dilenci gibi geziyorum abi sokak.
iyi dedim.
Böyle bir şey olamaz. İkincisi de abi, o da benim rekabetçi oyun şeyimden geliyor. Lütfen P V P abi, ufak bir şey bile olsa, ne bileyim küçük bir map, belki beş ve beş WoW'daki gibi işte on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz level'lara öyle bir şey istiyorum ya.
Evet.
Çünkü çok uygun skill'ler var abi P V P için. Çok değişik bir P V P şeyi olabilir yani düşünüyorum.
Abi kıyafetlerle alakalı şunu söyleyeyim. Belki de ya kabul edilebilir çakallık diyebileceğimiz bir şey olabilir. Ya sonuç itibariyle bu ücretsiz bir oyun olacak ve hani kıyafetleri çirkin yapıyorlar ki microtransaction'dan güzel bir kıyafet alayım diye kendine ya, bunu, bunu bence çok bariz yapıyorlar. Yani bariz yapıyorlar değil zaten, yani para kazanma planı zaten bu. Ee, ama insan şey de istiyor hakikaten, böyle bir en azından böyle yetmiş seksen levellere geldiğinde düşen bazı şeyler güzel gözüksün falan diye e, istiyor. Yok hani gerçekten güzel bir karakter yapmak birazcık e, zor burada. Ama dediğim gibi hani yani oyun içerisinde diğerlerine, diğer insanlara karşı avantaj sağlayacağım bir şey satmalarındansa kostüm satmalarını tercih ettiğimiz için ben de üzerinde durmuyorum. En başta hani kabul edilebilir çakallık dememin sebebi de buydu yani.
Yani ücretsiz oyun olduğu için en azından bu sınırda durdukları sürece olur yani, kabul edilir yine.
Aynen. Yani.
Alırız ya güzel bir şeyler çıkar- çıkarsalar.
Ama, ama evet ya.
Baktım çok çok gözüme çarpan bir şey olmadı şimdilik. Bir de fiyatları biraz yüksek.
Yani bir armor için yaklaşık dört yüz altmış gold falan istiyor.
Evet.
Zaten yanlış hatırlamıyorsam yirmi, e, iki yüzü yirmi dolar.
Aynen.
iki yüz gold.
Ona, ona değindiğin iyi oldu.
üç yüz mü veriyordu standart pakette alınca?
Aynen.
üç yüz.
Ona, ona da bir değinelim bu arada, e, yararlanma fırsatı olanlar olabilir. Arkadaşlar eğer ki erken erişimde almayı düşünürseniz de şey Steam'den alın. Çünkü hani mesela kendi sitesinde otuz dolara sattığı şeyi Steam'de on beş dolara satıyor. Bunu daha ne kadar bu kadar satarlar bilmiyorum ama yani farkındalar, henüz değiştirmediler. Değiştirecekler mi değiştirmeyecekler mi belli de değil. Almayı düşünürseniz, e, oradan alın. Ama bir kere daha da söyledim, tekrar altını çizeyim. Hani, e, zaten ben başka şey oynayabileceğim bu türde oyunlar da var diyorsanız acele etmeyin. Tam sürümden çıkınca, şey pardon tam sürüme çıkınca oynarsınız. Ama çok gaza geldiyseniz bizden ötürü de <laughs> o şekilde değerlendirin derim.
O zaman e, Path of Exile iki böyleydi diyelim. Başka videolarda görüşmek üzere.